Bakın ben sadece şunu söylüyorum. 2026 yılına girerken de şu anda %16'lık artış yapıldı. 2026'ya girerken de %10-12 civarında bir artış olur. Yani 16.881 liralık emekli aylığı, en düşük emekli aylığı 19.000 lira civarında olacak. Bakın ben size söylüyorum şimdi. Ocak ayında. Evet. Ocak ayına girdiğimizde en düşük emekli aylığını 19.000 liraya çıkarttık. Ama Ocak ayına girdiğimizde kiralar ne kadar olacak acaba? Ya ekmek, peynir, zeytin, ayakkabı bunların fiyatı ne kadar olacak? Pantolon, gömlek, çoluk çocuk, okul, okul masrafları, sağlık harcamaları ne kadar olacak? Tabii bir kere zaten hani %16,77 emekli enflasyon farkı verirken öbür taraftan kira artışı %43 olarak açıkladılar. Tabii. Yani aradaki farka bakar mısınız? Yani bilmiyorum valla çok gerçekten zor günler bizi bekliyor. Daha zor şimdi artık zor, zor günler bekliyor tabii ki. Yani 2025 yılı zor bir yıl. 2025 yılından 2026'ya girerken de ha çok iyi olacak 2026 denilecek bir durum maalesef ortada yok. Umarım biz yanılırız, her şey iyi olur, hükümetin dediği gibi olur ama ortada öyle bir ışığı ben göremeyenlerdeyim. Evet, görenler varsa bir de böyle olayın da hep böyle olayın pozitif tarafından bakan birisiyim. Hayata hep böyle olayın pozitif tarafından herhangi bir şey olmama rağmen pozitif tarafından bakılacak bir durum göremiyorum burada. Yok, hepimiz öyleyiz. Gerçekten de ciddi bir umutsuzluk var. O yüzden de işte insanlar artık o kadar bezginler ki haberlere bile bakmak istemiyorlar yani kendilerine ilgili hiçbir şeye. Şimdi 2025'te mi emekli olayım, 2026'da mı emekli olayım? En çok insanlar bunu merak ediyor. Evet, geçen yıl da bu merak edildi. Söyledik, tek tek anlattık. Onlarca, yüzlerce kişiyle görüştüm. Yine baştan söylüyorum, 2025 yılında emekli olmayıp 2026'ya emekliliğini bırakanların emekliliklerinde, maaşlarında en az %12, 10-12 arasında en az bir kayıp olur. Evet, emekli olayım mı? Yani bakın, emekli olmak için planlamanızı yapın. Şu anki maaşınıza bakın. Maaşınız kaç lira? Emekli olursanız kaç lira alacaksınız? Emekli olduktan sonra çalışacak mısınız? Şu anki maaşınızla emekli maaşı arasındaki fark kaç lira? İşe gidip gelmenize, masraflarınıza değiyor mu, değmiyor mu? Ciddi bir analiz gerektiriyor. Ya bu analizi yapmadan mesela bir kişiyle bugün görüştüm. 2024'te emekli olmamış ama bence emekli olmamak da doğru bir karar vermiş. Belediyede çalışıyor.
Hayır. Anlattıktan sonra Özgür Bey dedi, birkaç ay önce arkadaşım emekli oldu, 5 ay önce. Bin pişman şu anda. İnsanlar işte ama bazı durumda da işte ben Özgür Bey işte ben 2024'te emekli olacağım ama 2025'te emekli olacağım diyen herkesi 2024'te emekli olmaya yönlendirdik. Yani dedik emekli olun madem 2025'te emekli olacaksanız %31 kayıp yaşamayın. Şimdi yine ben emekli olacağım ama bu yıl değil, işte 2026 Ocağı'nda emekli olacağım. 2026 Ocağı'nda olacaksan bu yıl emekli ol, Aralık'ta emekli ol, en azından yani %12 emekli aylığında bir düşüş olasın.
Doğru.
Ama bunları hiç bilmeyenler var, planlama yapmayanlar var. Nasıl yolu izleyeceğini, nasıl müracaatta bulunacağını, emekli olup olmayacağını dahi bilmeyenler var.
Evet, doğru çok fazla var ve bunlarla ilgili de sorular da bize çok geliyor. Şimdi bir soru geçeceğim ekrana müsaade edersiniz ama öncelikle telefon numarasını da hatırlatayım ben tam bu konu açılmışken. Önemli çünkü Özgür Bey'in bu anlattıkları doğrultusunda arkadaşlar Özgür Bey'den danışmanlık hizmeti almak isterseniz altta ekranın altında yazan telefon numaralarına WhatsApp'tan danışmanlık hizmeti almak istiyorum diye mesaj atabilirsiniz. Özgür Bey'le aranızda bir randevu oluşturulur. Özgür Bey en doğru yolu size gösterir. Nasıl emekli olacaksınız? Nasıl emekli olmalısınız? Emekli olduğunuzda yüksek maaş alabilir misiniz? Nasıl alabilirsiniz? Emekli olmalı mısınız? Beklemeli misiniz? Gibi aklınıza takılan ve çözüme ulaştıramadığınız bütün soruları Özgür Bey sizin adınıza cevaplayacak. Size doğru yolu gösterecek dediğim gibi not alın numarayı mutlaka lazım olur arkadaşlar. Şimdi bu.
<laughs> Ben doğru diyecektim, siz doğru birkaç kere yazdığı için böyle evet benim
Kaç kere yazdı, hemen geçeyim ekrana. Yeterliymiş 5900 istiyor diyor. 5899 var. Bu ay başvurmam mı gerekiyor? Ne olur yardımcı olun diyor.
Şimdi şöyle, sizin 5900 günle emekli olmanız için 5900 gününüzün olması lazım. Bir gün eksiğiniz varsa emekli için başvuruda bulunursanız reddedilir. Sizin en son priminiz Haziran ayının primi mi, Mayıs ayının primi mi, işveren ne şekilde bildirdi ona bir bakın. Primler geriden takip eder çünkü. Ama şöyle mesela bu ayın sonuna kadar, Temmuz sonuna kadar 5899 gününüz olacaksa tabii ki emekli için başvurmayıp Ağustos'u beklemelisiniz. Hatta biraz da böyle fazlalığınız olsun emekli için müracaatta bulunurken. 10 gününüz, 15 gününüz, 20 gün fazlalığınız olsun. Gününe gününe denk getirmeyin. Mesela bir işe girmişsinizdir. Ayın 20'sinde girmişsinizdir. O ay 31 çekmiştir. Bakın 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 11 gün mesela sigortalı olmanız gerekiyorsa orada 12 gün sigortalı olduysanız oradan bir günde silinir. Bunlara çok dikkat edin. Böyle güne güne denk getirmeyin.
Birkaç gün fazlalığınız olsun. Olur ya çakışan gününüz olur, fazladan bildirilen bir gününüz olur. Bunların silinmesi gerekir. Bu durumda da ayrıca mağdur olmayın. Ben bizler tarafından takip edilen kişilere hep şunu söylüyorum. 10 gün, 15 günümüz her şeyi kontrol etmemize rağmen, bir aksilik görmememize rağmen 10-15 gün fazla olmasının kendisine daha yararlı olacağını düşünüyorum. Emeklilik sürecini çok merak edenler var. Ya diyorlar Özgür Bey nasıl yapacağız? Bu emeklilikte nasıl başvuruda bulunacağız? Bakın emeklilik sürecinde günlerinizi tamamladıysanız çalışırken emeklilik için müracaatta bulunamazsınız. İlk önce işten çıkışınız yapılacak. Kod 8 emeklilik nedeniyle çıkış. Çıkış yapıldığı gün siz E-Devlet'e gireceksiniz. Gelir aylık ödenek diye yazacaksınız. Emeklilik için başvurudur. Orada yeni başvuruya tıklayacaksınız. Girdiğinizde herhangi bir başvuru yok diyor orada. Yeni başvuru yapacaksınız. Sigortalı olarak kendinizi işaretleyeceksiniz. Sonrasında yaşlılık ayları seçeceksiniz. 4 ayı seçeceksiniz. Ve hangi banka, hangi şubesinden emekli aylığı almak istiyorsanız onları belirleyeceksiniz ve emeklilik için müracaatta bulunacaksınız E-Devlet üzerinden. Aynı gün yine çalışmaya devam edeceksiniz. Aynı gün ertesi güne de sosyal güvenlik destek primiyle de girişiniz yapılacak. Bu emeklilik sürecinde de ya kafam çok karışık, nasıl yapacağım, nasıl edeceğim, bunu bilmiyorum diyenlerin sayısı da bir hayli fazla. Ben şu anda görüştüğüm kişilerde yaşadığım durumları, anlattığım durumları buradan da anlatmaya da çalışıyorum. Ama böyle çoğu kişinin işte kafası karışık böyle emeklilik süreci geldiğinde şimdi emekliler biliyor. Aylıklarını cebine koyuyorlar, aylıklarında mutsuzlar. İşte emekli aylıkları düşük, onların durumlarını çok iyi anlayabiliyorum ama o kişiler de dahi emeklilik sürecinde de ilk o müracaatta bulunurken o heyecanıyla beraber her sanki çok uzun sürecek, emekli olmayacak gibi, ya ne zaman bağlanacak şu aylığım artık bir sorun olmadan ben de emekli olacak mıyım? O heyecanı yaşayanlar da var. Emine bu heyecanı yaşarken de önemli olan siz son 2520 gün içinde günleriniz SSK'dan emekli olacaksınız. SSK'dan 4A'dan fazla mı? Çakışmalarınız var mı? Başkasının günleri sizin günlerinize dahil olmuş mu? Günleriniz doğru mu? Sizden istenilen gün sayısına ulaştınız mı? EYT'li misiniz? Bunların hepsine bakacaksınız. Kontrollerinizi yapacaksınız. Eksik noksan yoksa E-Devlet üzerine gelip çok kolay emeklilik için başvuruda bulunabilirsiniz. Kamudan emekli olacaklar. Çalışırken zaten bağlı bulundukları birime müracaatta bulunuyorlar. Ama kamudan ayrılmış ama 4C'den emekli olacak olan kişiler de kamu görevlileri, emeklilik hizmetleri daire başkanlığı Sıhhiye, Çankaya, Ankara'ya hem ikramiye hem de emeklilikleri için yazılı olarak müracaatta bulunmaları gerekecek.
Evet. Çok kıymetli.